Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Jüpiter balık seyahatinden bahsetmek istiyorum. Bizi nasıl bir süreç bekliyor? Ee, biliyorsunuz yirmi dokuz Aralık itibariyle Jüpiter balık burcuna geçti ve artık şanslarını, fırsatlarını, yapacağı o büyüteç etkisini yaklaşık e, toplamda yedi sekiz ay kadar balık burcunda yapacak. yedi sekiz ay kadar diyorum çünkü yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi birden on bir Mayıs iki bin yirmi ikiye kadar bir süreci var. Daha sonrasında ise on beş Kasım'da tekrar geri dönecek yirmi Aralık'a kadar. Bunların hepsini topladığımızda bir de iki bin yirmi birde de biliyorsunuz bir on dört Mayıs yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi bir arasında da bir fragman olarak görmüştük Jüpiter balığı. Orada da balık deneyimini bize bir yaşatmıştı. Toplamda aslında yedi sekiz ay kadar bir süreci var. Şimdi nasıl bir etkisi var? Biraz onlardan bahsedelim. Ayrıca sizler için bazı tarihler çıkardım. İşte en şanslı günler ya da işte Merkür'ü en destekleyici kullanacağımız günler ya da Venüs'te dikkat etmemiz gereken yerler olarak onlardan da bahsedeceğim. Öncelikle Jüpiter Balık burcunun biliyorsunuz klasik astrolojideki yöneticisi. Modernde de Neptün'le beraber yöneticisi olarak geçmekte. Rahat ettiği yerler yay ve balık burçları haliyle burada şansını, fırsatını, her şeyini çok çok yüksek bir şekilde dağıtıyor, nimetlerinden faydalandırıyor demek istiyorum. Ama büyüteç etkisi olduğu için bireysel doğum haritalarımızda eğer Jüpiter'in yaptığı açılar biraz sertse oradaki dokunduğu gezegenleri de büyüteç anlamında negatif olarak etkileyebilir. O nedenle her Jüpiter transiti bizi hep olumlu etkileyecek diye de bir şey yok. Sadece doğum haritalarımızda Balık burcu hangi evde, özellikle Jüpiter'le açıları nasıl ve natal haritamızdaki Jüpiter de eğer Balık burcundaysa ve açıları da güzel ve destekleyiciyse iki bin yirmi iki sizin seneniz diyebiliriz. Özetle bunu söyleyeyim öncelikle. Sonrasına baktığımızda özellikle Jüpiter bolluk, bereket, biliyorsunuz şans, fırsat, Venüs'ün üst oktavı olduğu için yani Venüs paraysa Jüpiter servet olarak geçiyor astrolojide. Büyük kazançları, girişimleri, sıçramaları anlatır aslında. Sanki böyle piyangonun size vurması gibi olur. Balık burcu zaten astrolojide on ikinci burç, son burç ve her şeyi deneyimlemiş, dünyaya gelen bir burç olduğu için hani Balık burcundaki doğan kişiler biraz daha bu özelliklere sahip olduğundan dolayı özellikle baktığımız zaman Balık burcu yani böyle kolektife katkıda bulunmak, kolektif adına çalışmak, burada bencillik değil de bütüncül hareket etmek, özellikle şifa çalışmaları, ruhsal girişimler, danışmanlıklar, ilaç, aşı, e, sağlık sektörü, bu konularla alakalı daha çok böyle ilgilendiren konuların daha çok atağa geçmesi anlamına geliyor. iki bin yirmi bire baktığımızda aslında referans almak için de on dört Mayıs yirmi sekiz Temmuz arasında aşı ve ilaçlarla alakalı çalışmaların hızlanması ve yaygınlaştırılmasını da dünya çapında görmüş olabiliriz. İlaveten e, müsilaj, e, tabii ki de negatif kısmında da denizlerin kirlenmesi, müsilaj oranının da artması yine bu tarihler aralığına denk geliyor. Ya da işte petrol sızıntıları, doğalgaz kaçakları. Çünkü Jüpiter on iki yılda bir balık burcuna geçtiği için bir önceki yılları referans aldığımızda bak bakıyoruz ki okyanuslardaki kirlilik oranlarının artması ve petrol kaçaklarının, sızıntılarının olmasına kadar aslında harita bizi götürüyor. Şimdi iki bin yirmi ikiye baktığımızda ise burada Jüpiter e, ay düğümleri boğa ve akrep aksında olacağı için iki bin yirmi ikide e, oralara daha sekstil üçgen açılar olarak çalışacak. Yani olumlu bir şey varsa büyütüyor olacak ama ekonomik kriz, enflasyon varsa onu da büyütüyor olacak. İlaveten Jüpiter balık seyahatlerinde hiperenflasyon gözük, hiperenflasyon görülmüş dünya çapında. Bunları anlatıyor. Ülkemiz olarak da aslında hem şu anki bulunduğumuz ekonomik süreç olsun, hem de bu Jüpiter balığın semboliklerinden, yani açıklamalarından olsun bir hiperenflasyon özellikle riski iki bin yirmi ikide gözüküyor. Ya bunu test etmek için zaten ay düğümlerine de dediğimiz gibi sekstil ve üçgen açı dediğimiz destekleyici açılar yaptığında buradaki Jüpiter enflasyonu zaten büyüteç etkisiyle büyütüyor olacak. Burada hani akrep, krediler, borçlar, bankacılık sektörü ve bırakmamız gereken konularla alakalı şeyleri anlattığı için yeraltı, nükleer sanayi, özellikle böyle kimyevi maddeler, bunlarla alakalı yeraltı Hades sonuçta, hani onları da ifade ettiği için buralara yapacağı bir üçgen, bir sekstil özellikle üçgen yapıyor tabii. Buraya yapacağı üçgen bir sızıntı varsa o sızıntıyı da büyütecek, arttıracak. Bir borç, kredi ya da ülkeler arası büyük bir kriz varsa ekonomik anlamda bunu da büyütüyor anlamına geliyor. İşte Jüpiter'in burada olumlu ve olumsuz taraflarını da görüyor oluyoruz. Çünkü her zaman dualite var hayatta ve burada olumsuz taraflarda varsa Jüpiter balık aslında onu büyüteç etkisiyle büyütüyor, gözümüze sokuyor diyebilirim. Ülkemizin dokuzuncu evinde ilerleyecek olması güzel. Ee, biz bir de akrep ülkesi olduğumuz için bize yüz yirmilik yapacak. Öz-, özellikle beşinci ev konuları, gençler, spor, sanat, sinema camiası, çocuklarla alakalı konular, eğitim konuları. Mesela e, şimdi Güney Ay düğümü de oradan geçeceği için ülkede gelişebilecek kötü bir olayı, işte tacizdir, tecavüzdür, onları büyüteç etkisiyle o sayıları da arttırabiliyor. Hani böyle bir negatif özelliği de var. Ama güneşimize de bir üçgenlik, üçgen açı yapacağı için hani bizim de burada parlamamız, gelişmemiz, dünyada sesimizi duyurmaya çalışmamız açısından da destekleyici olacaktır. İşte bu da beşinci ev konularında daha çok işte sanat, sinema, gösteri dünyası, E, spor, müsabakalar, müzikle alakalı konular, e, Türk sinemasının öne çıkması gibi konuları da yaptığı bu üçgen açıyla aslında abartıyor ve öne çıkartıyor olacak. Yani burada yorumlarken e, niye sinema sektörü ya da eğlence sektörü ya da ülkenin gençleriyle alakalı konular diyoruz? O aslında onun da teknik açıklamasını yapmak istedim. Sonrasında biliyorsunuz Jüpiter balık seyahatinde aslında Jüpiter yayda ve balıkta yönetici. Yay aslında İslamiyet'le, balık burcuysa aslında Hristiyanlıkla daha çok nitelendiriliyor astrolojide. Şimdi Hristiyan balık, yani Jüpiter balığa geçtiği zaman Hristiyanlık, ruhban sınıfı, ibadethaneler, kiliseler, bunların daha çok öne çıkmasını ifade ediyor. Ama tabii ki Jüpiter başlı başına dini inançları da ifade ettiğinden dolayı her dindeki, her dine ait ibadethaneleri, o kişilerin ilgili mensuplarını, işte hamamdır, ha, hamam <laughs> diyorum pardon, hahamdır, imamdır ya da işte papazdır, onları da parlatacak, ön plana çıkacaklar. Bunlarla ilgili konuları da konuşuyor olacağımızı aslında ifade ediyor. Benim burada kişisel yorumum, Yay burcundaki tutulmalara Jüpiter balıktayken kare yapacağı için özellikle İslam karşıtı görüşlerin Hristiyan camiası tarafından artması ya da işte Hristiyan camiasının e, İslam ülkelerini ya da İslamiyet'le alakalı konuları biraz böyle abartması, provoke etmesi, kötülemesi ya da işte terör e, genelde hani şunlardan şunlardan oluyor gibi böyle sansasyonel açıklamalar yapması gibi durumlar aslında olabilir. Özellikle biliyorsunuz iki bin yirmi birde Yay burcundaki güneş tutulmaları, ay tutulmaları olsun. Jüpiter balıktayken buraları tık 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 hep böyle kare yapacak. E, o nedenle ben hani burada İslam karşıtı düşüncelerin biraz daha ayyuka çıkacağını, abartılacağını da öngörüyorum. Jüpiter burada hani Hristiyanların daha çok konuşulacağını ya da Hristiyanlık dininin daha fazla ön plana geleceğini biraz da vurguluyor olabilir. Hani bakalım göreceğiz e, nasıl e, zuhur edecek. Başka e, neler var? Jüpiter Balık burcunda bana göre tarım ve tarihle alakalı konuları da çok anlatıyor. Çünkü mundane astrolojide on ikinci evin içerisinde büyükbaş hayvanlar da yer aldığından dolayı e, aslında onlarla alakalı konular, E, rekoltenin yükselmesi ya da düşmesi Jüpiter'in alacağı açılara göre değişiyor burada. Büyükbaş hayvancılıkla alakalı konuların gündeme gelişi, e, ya burada bir kıtlığa doğru gidilmesi ya da fazla tüketimin e, dünya çapında görülmesi gibi konular e, söz konusu olabileceğini düşünüyorum.
Tarihle alakalı da özellikle Jüpiter Balık burcuna geçtikten sonra birçok tarihi eserin, tarihi yerin, ülkenin ya da kalıntıların ortaya çıkarılması gibi konuları da çok desteklemiş. Eskilere bakarsanız siz de göreceksiniz. Biraz da böyle hani eskiden, kolektiften gelen bilgilerin ortaya çıkması, eserlerin ortaya çıkmasını da ifade ettiğinden dolayı ben tarihin de çok ön plana geleceği bir seneyi konuşacağımızı aslında e, düşünüyorum. Bir de Anadolu özellikle medeniyetler tarihi olarak da yer aldığı için ülkemiz tarihle de öne çıkabilir ve dünya çapında da keşfedilmemiş yeni yerler, yeni antik buluşlar, e, antik şehirler, özellikle e, ilk insanlığın yaşadığı yerlere dair kalıntılar, arkeoloji çalışmalarının hızlanması olarak ben bu şekilde hani öngörebiliyorum. Zannederim yeni yeni yerlerde keşfedilecek ve arkeolojik tarihi gezilerde de artış bence görülüyor olacak. Bir de ülkemizin dokuzuncu evinden geçeceği için Jüpiter balıktayken ülkemize gelişebilecek turizm, tarihi ya da arkeolojik kazılar, Ee, yüksek eğitim, öğretim, yabancılar, ithalat, ihracat, dış ticaret, bunlarla alakalı konularda da bolluğu, bereketi, şansı, fırsatı büyüterek getiriyor olacak. Tabii ki de dediğim gibi bu aldığı açılarla çok bağlantılı. Ama hani turizmin burada artması da zaten e, illa deniz, kum, güneş değil. Hani tarihi açıdan da biliyorsunuz sadece Meryem Ana'ya gelmiyor yabancılar e, hacı olmak için. Bu geri kalan yerleri de gezdikleri için daha çok artacağını düşünüyorum. Bir de dedik ki enflasyon fazlasıyla görülecek. E zaten e, enflasyonun artması, e, Türk lirasının değer kaybetmesi ve dövizin de daha çok e, değerlenmesi burada e, turizmi de daha cazip hale getirecektir yabancılar tarafından. Baktığınızda hep birbiriyle bağlantılı zaten bir zincirleme kombinasyonu görüyorsunuz. E, tabii ki bu da turizmi arttırması, e, artmaması için bir sebep yok aslında. Hani bu şekilde öngörebiliriz baktığımızda. Kendi doğum haritalarımızda özellikle balık burcuna dost enerjilerde bireysel gezegenlerimiz varsa, işte Güneş, Ay, Merkür, Venüs, Mars gibi Jüpiter'den özellikle dost açılar alacağız demektir. Eğer kare ve karşıtlıklar varsa şans ve fırsatlar gelecek ama biraz zorlayarak ya da sizin biraz tırmalamanız gerekerek, biraz çabalarınızla o şans ve fırsatı doğru kullanırsınız aslında onları elde edebileceksiniz demek istiyor bireysel doğum haritalar. İlaveten tabii ki de akrepler, yengeçler ve balıklar çok olumlu etkilenirken tabii açılar eğer dediğim gibi su grupları olduğu için üçgen olacaktır muhtemelen. Üçgenler ağırlıktaysa ya da sekstil kavuşumlar, bunlar daha çok tabii e, su gruplarına yarayacaktır. Su gruplarından sonra toprak gruplarına e, altmışlık ve yüz yirmilikler yapacağı için onlar da ikinci şanslı kısım olacak. Aslına bakarsak iki bin yirmi ikide Jüpiter herkese yarayacak. Mayıs'tan sonra Koç burcuna geçtiğinde de geri kalan altı ayda ateş ve hava gruplarına zaten e, dost enerjiler yollayacağı için iki bin yirmi ikide E, kimimiz balık transitinden, kimimiz koç transitinden aslında hani payımıza düşeni alacağız. Ne ektiysek onu biçmenin yanı sıra e, hak edişlerimiz varsa şans ve fırsatlara da açık olacağız. E, üçgenler varsa, yani sekstiller varsa bu kendiliğinden önümüze gelecek demek. E, o şans bizi buluyor oluyor. Kareler, karşıtlıklar varsa Jüpiter'le zorlanarak, sen çabalayarak bir şeyleri aslında o şansları alabiliyorsun oluyor. Yani bana kalırsa evet üçgenler çok güzel ama kare ve karşıtlıklarda da mesela bir şeyi ele geçirdiğimizde zorlanarak ona daha çok kıymet veririz, daha çok sahipleniriz ve elde tutmak için daha çok değerini biliriz ya. Hani o nedenle canınızı hiç sıkmayın. Eğer Jüpiter'e kare, karşıt gibi negatif açılarınız varsa Jüpiter balıktayken ya da koçtayken sadece görün. Yani bakın Jüpiter koç ve balık hangi bireysel doğum haritanızın hangi evlerindeyse size şans ve fırsatlar oralardan ya tepside sunulacak ya da sizin ağaca çıkıp o elmayı koparmanız gerekecek. Evet, bu şekilde somutlaştırmak istedim. Bu şekilde değerlendirilebilir aslında. Tabii ki balıkla alakalı uyuşturucular, bağımlılıklar, tembellik bu konularda da özellikle artışı gösteriyor gölge taraflarında. Tembel olabiliriz, kilo almaya yatkınlık yaşanabilir ve özellikle insülin direnci, şekerle alakalı problemlerin artması, pankreasla alakalı daha dikkatli olunması gerekiyor tüketimlerle alakalı. Bir de çok fazla yağış olacak, su bolluğu olacak. E, tabii ki de balıktan dolayı ve Neptün'le kavuşacağı özellikle Mart ve Nisan aylarında alacağı etkileşimlerden dolayı inşallah barajlarımız çok çok güzel dolar. Çünkü e, Kasım, aman Kasım diyorum, Koç burcuna geçtiği zaman Jüpiter aşırı yüksek sıcaklıklar ve yüksek orman yangınları, kuraklık gibi riskler olduğundan dolayı bizim o suya gerçekten ihtiyacımız olacak. E, umarım barajların dolması adına maksimum çaba sarf edilir. E, şimdiden e, bunu inşallah yetkililer dikkate alırlar diye düşünüyorum. Umarım alırlar. Şimdi açılarına gelecek olursak bir kere ilk açısı üç Ocak'ta ay düğümlerine T kare dediğimiz bir e, açı yapacak Jüpiter. T kare burada özellikle zorlayıcı kadersel bazı etkiler anlamına geliyor. Zorlanmak anlamında var mesela. E, kadersel olduğu için e, özellikle ikizler ve yay aksı neredeyse sizin doğum haritalarınızda Jüpiter bir derecedeyken oralara kare yapacağı için bilgi kirliliği, iletişimle alakalı yanlış anlama ve anlaşılmalar varsa, yalan dolan varsa onların büyüyerek açığa çıkması anlamına geliyor. Jüpiter burada kare o şekilde çalışıyor. Ona dikkat edelim. on yedi Şubat'ta on bir derecede Jüpiter'le Uranüs'ün bir sekstili var. Çok güzel. O da hani beklemediğimiz şans ve fırsatların elimize geçmesi ve Uranüs de boğada olduğu için biraz parayla alakalı konuların daha canlı olması gibi ifade edilebilir.
beş Mart'ta on dört derecede Güneş-Jüpiter kavuşumu var ve yılın en şanslı günüdür Jüpiter Güneş kavuşumları. Orada da hani on dört derece balık ve yakınlarında gezegeni olanlar ya da işte burayla bir açısı gezegeni, açıda gezegeni olanlar için çok şanslı, iyi değerlendirmek gerekiyor. Gerçi hepimiz için öyle. Bir de on dört derece aslında balık burcunda anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğmak, doğmayı ifade eden sabit yıldızını da kapsadığı için belki bir zorlukla karşılaşacağız, tırmalayacağız, tırmalayacağız ya da bir şey kanırta kanırta gelecek. Önce belki biraz acı da çekebiliriz o çok istediğimiz konuyla alakalı. Ama anka kuşu gibi sonra yeniden küllerimizden doğarak aslında o şans ve fırsatı lehimize kullanmak anlamında da düşünebiliriz. yirmi bir Mart'ta Ekinoks'ta biliyorsunuz yeni yılın başlangıcı aslında ilkbaharın başlangıcı ve üç aylık periyodu anlatır. on sekiz derecede Jüpiter-Merkür kavuşumlu bir ekinoksa giriş yapacağız. Bu da aslında bahar aylarının yirmi bir Haziran'a kadar nasıl gelişeceğini ifade ediyor. Jüpiter-Merkür on sekiz derecede kavuşumlu olunca sanatsal çalışmalar, sinema, yazarlık, kitap basımı, editörlerin daha çok ortaya çıkması ya da e, tabii dikkat etmek lazım. Balıkta Merkür zararlı olduğu için yalan ve asparagas haber varsa onlar da büyüyebilir. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. otuz Nisan'da yirmi yedi derecede Jüpiter-Venüs kavuşumlu bir güneş tutulması var ki iki bin yirmi ikinin en iyicil güneş tutulmasıdır. Bunu çok iyi değerlendirelim. Çünkü Jüpiter yirmi yedi derece Venüs'le kavuşurken Venüs burada en yüksek puanda, yani asaleti en yüksek halde. Çok iyi bir Venüs yücelimde. O nedenle bu otuz Nisan tutulmasını zamanı gelince tabii ki anlatacağız. Venüs'te kavuşumda olduğu için aşk, ilişkiler, hani güzel başlangıçlar, yatırımlar adına değerlendirilebilir. üç Mayıs'ta Jüpiter Plüto'ya sekstil yapacak. Bu da değiştirip dönüştürmek istediğimiz ekonomiyle alakalı konularda özellikle bir projeksiyon tutuyor olacak. on beş Kasım'da, e, tabii sonrasında on bir Mayıs'ta Koç'a geçiyor. E, sonra on beş Kasım'da tekrar Balığa dönecek. E, on beş Kasım'da retro iken özellikle yirmi sekiz derecede Venüs'te bir üçgen yapacak. E, kaçırdığımız fırsatlar varsa onlar yeniden önümüze gelebilir. Retrodayken yani kaçırdıklarımız, değerlendiremediklerimiz varsa on bir Mayıs'a kadarki süreçte onları yeniden deneyimlemek anlamında ikinci bir şans olarak bize sunuluyor. O anlama geliyor. Jüpiter'in retrosu da aslında iyidir. on altı Kasım'da Jüpiter retro iken Merkür'le üçgen yapacak. Bu da kaçırdığımız bir anlaşma, bir, bir fırsat varsa o ya da alım, araba alımı, ev alımı gibi onları e, ön plana getirir. Ama yirmi sekiz ve yirmi dokuz derecelere dikkat etmek lazım. Şahit sabit yıldızı var arkadaşlar orada. Orada da cinayetler, kadınlarla alakalı konular, onların acı çekmesi ve üzen konuları da ifade ediyor. Bir de Jüpiter yirmi sekiz derece, yirmi dokuz derece balıktayken ülkenin, Türkiye'nin ayına kare yapacağı için kadınların burada ekstradan dikkat etmesi lazım.
E, karakolluk olaylar, cinayetler, tecavüz ya da ne bileyim kadınların zarar görmesi adına bazı sıkıntılı süreçleri de ifade edebilir. Yani ülkenin de tabii dokuz ve onuncu evlerinde yapacağı için bu retroyu zannederim dokuzuncu ev çıkışı onuncu ev girişi gibi oluyor. Ya da onuncu evinde. Ee, orada da özellikle hükümetle alakalı kararlar, hükümetin bazı yanlış kararlarının getireceği rizikoları belki de ortaya çıkacak ve görünür hale getirecek orada Jüpiter. Yanlış politika ya da yanlış yönetim. Ayla da kare yapması, bu da, da ayın e, oradaki e, cefayı çekmesini biraz da ifade ediyor. yirmi Kasım'da e, Jüpiter Güneş'le üçgen yapacak, retro Jüpiter. E, bu da aynı zamanda büyümek, genişlemek, kaçırılan fırsatları değerlendirmek adına iyidir. Sonra ileri harekete geçiyor. altı Aralık'ta Jüpiter ileri hareketteyken Merkür'le kare yapıyor. Burada kanma ve kandırılmalara, <clears throat> dolandırıcılıklara dikkat etmek gerekiyor. dokuz Aralık'ta yirmi dokuz derecedeyken Venüs'le kare yapıyor. Bu da ilişkilerde çok dikkatli olunması gerektiğini bahsediyor. Çünkü yirmi dokuz derece hem analitik hem sıkıntılı hem de Venüs ve Jüpiter olduğu için biraz bayağı bir <clears throat> riskli konuları, ilişkilerle alakalı sıkıntılı süreçleri ifade ediyor yapacağı karede. yirmi Aralık'ta ise artık on yedi otuz üçten itibaren Jüpiter Koç burcuna geçiyor. Aslında Jüpiter'in burada vermek istediği en büyük mesaj kolektif adına, hayvanlar adına, yardıma muhtaç kişiler adına özellikle elini uzat. E, kime gücün yetiyorsa, sokak hayvanları olur, huzur evlerinde yaşayan kimsesizler olur. Yardıma muhtaç ama dile getiremeyen, utanan gerçek fakirler olur. Komşun olur, yakının olur, akraban olur. Hani kimlere maddi ya da manevi senin gücün yetiyorsa onlara elini uzat demek istiyor aslında Jüpiter'in balık seyahati baktığımızda. Hani maddiyatın dışında biraz da kendi tekamülümüzün gelişimi için bunları sunuyor. Referans olarak iki bin on yılında bakabilirsiniz. Jüpiter balıktayken size neler getirmiş ya da götürmüş ya da değiştirmiş. Kimisi ev almıştır, kimisi anne baba olmuştur ya da iş değiştirmiştir. Kariyerle alakalı önemli bir gelişim de yaşamış olabilir ya da taşınmış. Oralara bir bakın. Ee, karşılıklı çalışacaktır. Ee, özellikle balık başak aksı gibi düşünün. E, çünkü e, bir tarafta da tam karşı yansımasında başak var. Bir de ülkenin ay düğümleri başak ve balık aksı olduğu için bizim tarıma bir kat daha fazla yönelmemiz gerektiğini aslında Jüpiter balıktayken daha çok hissettiriyor olacak. E, çünkü ülkemizin hani ay düğümleriyle tam ters kavuşumda olacağından dolayı e, burada ülkenin çalışması, üretmesi, e, kendi Ham maddesini kendisinin üretmesi gerektiği konusunda çok vurgu yaparak altını çizecek aslında. Çünkü e, burada tembellik yapılırsa, e, kaderci yaklaşılırsa aslında ülkenin e, hiperenflasyona daha çok böyle gidebileceğine de vurgu yapıyor. Ay düğümlerin burada ters olması, kadersel bir döngüyle alakalı baktığımızda. Yani başa da gidip hem sağlık hem şifa sektörü, şifa diyorum, hem sağlık hem hizmet sektörü hem tarım hem işçi sınıfıyla alakalı yapılması gereken ne kadar revizyon varsa aslında bu bir fırsat olarak karşımıza çıkıyor olacak. Hazır Jüpiter balıkta güneşimize de destek veriyorken tabii bunu görene, anlayana, idrak edip uygulayana göre değişir. İnşallah uygularlar. Ama yapılmazsa dediğim gibi Jüpiter Koç'tayken orman yangınlarının çok çok artması, sert politika, orduyla alakalı, çünkü Jüpiter, bizim Mars'ımız özellikle terazide olduğu için ülkemizin, ülkenin terazideki Mars'ını Jüpiter Koç'tayken yazın hele yüz seksen yapması orduyla, topraklarla, e, vatanımızla alakalı sıkıntılı süreçlerdeki büyüteç etkisini artırıyor olacak. Hakkımızda hayırlısı olsun. Jüpiter Koç'a girdiğinde onunla alakalı da bir ayrıntılı video çekerim. E, tarihleri ben videonun altına koyarım. E, çünkü tarih tarih hazır çıkarmışken siz de kendi haritanızda bakıp uygulamak istersiniz. E, hani bir kenarda dursun. Belki bakmak istersiniz. Sonrasında da dönüp bakmak istersiniz. Biliyorsunuz bu izlediğiniz her video, e, her canlı yayın, işte yaptığınız her e, like'lar, beğeniler, abonelikler, yorumlar, daha ziyade abonelikle beğenilerin fazla ve yüksek olması sokak hayvanlarına mama alımı için gidiyor. Ben bilhassa oraya harcıyorum ve onları besliyorum, doyuruyorum. Hazır öyle de bir tablom varken asmak istedim. <laughs> Belki mesaj olur diye. E, güzel denk geldi aslında. Jüpiter balık hani biraz da böyle çalışıyor. E, benim natal Jüpiter'im zaten balık olduğu için bir de ayla kavuşumda olduğundan dolayı ben hani hep e, bu şekilde yardım etmek, fedakar olmak, e, biraz hani böyle bizden muhtaçları gözetmek konusunda ve tabii ki Jüpiter'i balık olanlar da daha ziyade bu şekilde hareket ediyorlar. Ama Jüpiter'in balık seyahatine gelmesi sizin Jüpiter'iniz X bir burçta bile olsa, herhangi bir burçta bile olsa hepimizin içindeki o merhameti, o yardımseverliği, elimizi uzatmayı aslında teşvik eder nitelikte çalışacak. İnşallah hepimiz için de o şekilde çalışır diye umut ediyorum. Ee, o nedenle elimizden geldiğince koruyup kollayalım, gözetelim. Ee, yardıma muhtaç kişi ve hayvanlara mümkün olduğunca elimizi ve yüreğimizi açalım. Çünkü herkesin sevgiye ihtiyacı var. Ee, bu şekilde Jüpiter balık seyahatini dilim döndüğünce biraz farklı olsun istedim, anlatmak istedim. Yoksa e, diğer bütün astrolog arkadaşlarım zaten anlattılar. Hepimiz artık aşağı yukarı öğrendik Jüpiter balıkta neler oluyor, neler bitiyor diye. Ee, Yani iki bin yirmi birde de bir fragmanını yaşadığımız için muhtemelen iki bin yirmi ikideyken de doğalgaz araştırmaları ya da yeraltı kaynakları, madenlerle ilgili daha çok çalışma ve ortaya çıkması, ben daha ziyade tarihi eserlerin ve tarihin de daha çok araştırılarak o bilinmeyenlerin keşfedilmesini de daha çok, e, ön, olabileceğini öngörüyorum. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun. Ee, dilerim beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepimiz için Jüpiter balık sürecinin hayırlara vesile olmasını, e, diliyorum. E, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.